TİYOCU Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir hafta sonunda haftalık kapanış videosuyla birlikteyiz. Piyasaları hızlı bir şekilde analiz edeceğiz arkadaşlar. Sosyal medyaya bakıyorum, insanlara bakıyorum. Bana sorular da geliyor. Hocam ne oldu? Boğa başladı mı? Geldi mi? Geliyor mu? Ripple'ın davası bitti. Ondan sonra ne yapacağız? Bundan sonra nasıl bir pozisyon alacağız? Son durum nedir? Aman uçuşlara, kaçışlara kaçırmak istemiyoruz. Altcoin sepetini yaptık mı, yapmadık mı, ne zaman yapacağız, ne yapacağız vesaire. Bunların hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Başlamadan arkadaşlar lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. TİYOCU Kripto takip eden kazanır. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz. Bitcoin'den başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'den başlamadan önce arkadaşlar kısaca size XRP davasından, onun bize etkisinden, bundan sonra ne olabileceğinden vesaire bir kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar XRP'nin davasının bitmesi bizim ve kripto para borsası için çok iyi oldu. Ayrıyeten Ripple için çok daha iyi oldu. Zaten geçmiş videolara bakarsanız ben onun davasının bitmeye yakın olduğunu, çok güzel büyük hareketler göreceğimizi söylüyordum arkadaşlar. Arada sırada da boğa sezonunda böyle 50x falan yani yapacağını söylüyordum. Şimdi bundan sonra Ripple'ın önü açıldı arkadaşlar. Ben gerçekten açıkçası ilk 3'te olan bir kripto paranın bundan sonra 50x yapmasını düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam bu nasıl olacak? İşte dolaşımdaki payı biraz yüksek, yani o onu yapamaz falan filan, şudur budur falan diye düşünen arkadaşlar olabilir. Şimdi arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayınız. Kripto para borsasında hiçbir şey imkansız değildir. Hiçbir şey de olamaz değildir. Bakın arkadaşlar XRP'nin hemen şuradan ben grafiğini bir açayım. Grafiğini açtıktan sonra orada size bir şey göstermek isteyeceğim. Bakın. Sadece davasının bitmesiyle, o bitti haberinin gelmesiyle bakın arkadaşlar şuradan yukarıya doğru bakın. Daha fitilin ucunu da göremedim. Bir saniye hemen şurayı bir kısaltayım ha. Bakın arkadaşlar şimdi davanın bitmesiyle %98.34, yani buraya baktığımızda %100 civarında sadece bir haberle %100 yaptı bu coin. Yani XRP'den bahsediyoruz. Şimdi XRP'de bu olabilir miydi? Gerçekten olabilirdi. Potansiyel vardı. Şimdi XRP'ye baktığımız zaman arkadaşlar Yıllardır ta geçmişten gelen yani Bitcoin, Ethereum'dan sonra üçüncü para XRP, yani haberlerde vesairede görürsünüz zaten XRP'nin bu 3'te olmasını, sürekli ondan bahsedildiğini. Şimdi davanın bitmesiyle artık önünün açıldığını, zincirlerin kırıldığını, bundan sonra artık XRP için yükseliş trendinin başladığını ve başlayacağını ben size söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten şuralarda bakıyorsanız bakın direnç falan filan çiziyordum. Diyordum ki 0.56'yı kırarsa uçacak kaçacak falan filan. Buraya da sarı çizgi çekmiştim. Yani ben bu sarı çizgiyi 0.5646 senti boşuna çekmedim arkadaşlar. Zaten oranın kırılımıyla ben büyük bir uçuş bekliyordum. Bu aşamada da davayı da ben ister istemez sessizden size söylemeden takip ediyordum. Onun avukatının Twitter kanalında vesaire bakıyordum. Adam bu senenin içerisinde davanın biteceğini falan filan söylüyordu. Velhasıl kelam dava bitti arkadaşlar. Şimdi XRP'nin davasının bitmesiyle artık fitil ateşlendi arkadaşlar. Bu saatten sonra altcoin piyasasında imkansız diye hiçbir şey yok. Artık SEC ve Amerika'nın kripto paralarla ilgili şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonra artık uğraşmayacağını, dava açmayacağını düşünüyorum. Dava açsa bile XRP'nin davasının onlara emsal olacağını, onlarda da hangi coin olursa olsun, örneğin Cardano, Ada'dan bahsediyorum. Onun da davayı kazanacağını düşünüyorum. Tabi bu sancılı bir süreçtir. Yani bir coin'e bir davanın açılması gerek o coin'in gerek de bizim Bitcoin piyasası için ve altcoin'ler için kötü bir olay. Ama dediğim gibi bu dava emsal niteliğinde arkadaşlar. Bundan sonra Amerika ve devletler ne yapacak? Ben hemen size ondan bahsedeyim. Şimdi artık devletler diyecek ki biz bu davayı kaybettik. Yani burada büyük bir borsa var, büyük bir para var. Yani büyük bir artık bütçe var, insanlar var, insan topluluğu var. Yani kurumsal firmalara da bakıyorsunuz. Kripto ile ilgili yatırım yapmaya başladılar. ETF başvurusunda bulunmaya başladılar. Kimisininki onaylandı, kimisininki bekliyor. Yani yarın öbür günde bu BlackRock dediğimiz çok büyük bir özel şirket. Yarın onun da ben ETF başvurusunun onaylanacağını, o haberle birlikte kripto para borsasının bir kez daha havaya uçacağını, gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu bizim kripto para borsası için çok önemli gelişmeler. Şimdi ondan dolayı arkadaşlar artık bu saatten sonra devletler kripto parayla uğraşmak yerine artık onları kabullenip onlardan nasıl vergi alabiliriz, İnsanlara nasıl kullandırabiliriz, biz de onun üstünden nasıl vergi alabiliriz diye artık o yolları araştırmaya başlayacaklar. O yolda hayatlarına devam edecekler diye düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar.
Şimdi şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Kripto para borsası, Bitcoin, Ethereum ve onun altındaki böyle sağlam altcoin'leri kimi insanlar sıfıra düşecek, yok olacak falan filan diyorlar ama ben kripto para borsasının bu saatten sonra arkadaşlar imkansız yıkılacağının imkansız olduğunu düşünüyorum. Bunu da bekleyip zamanla göreceğiz. Şimdi XRP'den biraz daha bahsedeyim arkadaşlar. XRP çok güçlü bir coin. İleride coin yakımlarının gelmesiyle enflasyonisten deflasyonist bir ortama geçeceğini, coin'in azalmasıyla coin'in fiyatının yukarıya gideceğini, 50-100x'ler yapacağını düşünüyorum. 2025 altcoin sepetime de XRP'ne özellikle XLM Stellar'ında eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi XRP %100 yaparken XLM de aynı hareketi yaptı arkadaşlar. Bunu da hemen size göstermek istiyorum. Bakın haberin gelmesiyle arkadaşlar XLM'de de çok mükemmel bir pump yaşandı. Bakın ta şuraya kadar gitti arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Burada da %102'lik bir artış olmuş. Ben Stellar'da kendi portföyüme, sepetime ekliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizin de bu coin'i almanızı kendi menfaatiniz, hayatınız için tavsiye ediyorum. Takdir sizin arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, XRP'den, olaylardan, boğa geldi mi geliyor mu falan filan, bunlardan şunlardan falan filan bahsedeceğiz. Bu aşamada şimdi piyasada şöyle de bir kanı var arkadaşlar. Bu davanın bitmesiyle Bitcoin'in ve daha doğrusu XRP'nin büyük bir hareket yapmasıyla altcoin boğasının ateşlendiğini falan filan düşünen arkadaşlarımız var. Şimdi onlardan da size kısaca bahsedeyim arkadaşlar. 12. aya kadar, yani yıl sonuna kadar böyle Bitcoin düşe kalka hayatına devam edecek. Yıl sonuna kadar da Bitcoin'in 40 bin dolarlar civarını düşe kalka göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Asıl bu ayı ne zaman yaşayacağız diye düşünürseniz arkadaşlar, 2024'ün Nisan-Mayıs ayında Bitcoin yarılanmasıyla birlikte artık uçuşa ve boğa sezonuna başlayacağımızı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Şimdi ben 19.500-20.000 civarlarındayken bir altcoin sepeti yapmıştım arkadaşlar. Ona eklemeler de yapacağım. Ben o eklemeleri yapıp o altcoin sepetini sizinle paylaşırken yeni yaptığım ve yapacağım altcoin sepetiyle ilgili de bir video çekip sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Yani 20-25 tane 30 taneye kadar olabilir bu sepet. İçinde gem projeleri olacak, meme coinler olacak, kaliteli projeler olacak, yapay zeka projeleri olacak.
Yani iğneden ipliğe çok kaliteli projelerle dolduracağım arkadaşlar. Ben onlara yatırım yapacağım. Hepsine 100 dolar yatıracağım arkadaşlar. Onun haricinde de bekleyeceğim, bakacağım. Ha, diğer yüklü yaptığım yatırımları da söylemeyeceğim tabii ki sizlere arkadaşlar. Siz de bütçeniz itibariyle 10, 20, 30, 50, 100 dolar bu yapacağım sepete yatırım yapıp 2025'in 6. ayına, Haziran ayına en geç o zamana bozdurup parayı çuvala basacağımızı düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi daha altcoin boğası ve bitcoin boğası başlamadı, bilginiz olsun arkadaşlar. Ondan dolayı sürekli stoplu ve sağlam bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Bitcoin'deki hedefimin 180 bin dolar olacağını size söylemiştim. Yine söylüyorum arkadaşlar. Benim Bitcoin'de hedefim 180 bin dolar. 180 bin doları gördüğüm zaman eğer ki 2025'in Haziran ayı gelmez ise insanların FOMO'ya kapılmasıyla 200-250 bin doları da göreceğimizi düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz. Hayat, zaman ve Bitcoin bize neyi gösterecek arkadaşlar? Bekleyip göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'e baktığımız zaman hala bu kanal içerisinde konsolide olmuş durumda, hayatına devam ediyor. Burada 29.929 yani 30.000'i kırıp aşağı düşmemesi bizim için çok önemli. Burada konsolide olması önemli. Hala boğa bayrağı oluşturmaya devam ediyor. Burada XRP'nin davasının gelmiş olmasıyla arkadaşlar bakın şurada 31.811'e kadar yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Zaten onun üzerinde bakın burada bir mavi benim direnç çizgim var. 31.480 dolar. Buranın üzerinde 4 saatlik, en az 4 saatlik ve günlük bir kapanış olması durumunda arkadaşlar 34.000 dolarlara kadar hayatımıza devam edip Bitcoin çıkacağını düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Umutsuz değilim. Bitcoin bir 34, 38, 40 bin dolar görecek. Ondan sonra insanlar bir silkeleyip aşağı düşürecekler arkadaşlar. Ondan sonra da yıl sonu zaten geçmiş. 2024 yılına ulaşmış olacağız. Bekleyip göreceğiz. Bitcoin'in kafasına ne zaman vuracaklar? Hemen size ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Bu ABD'nin 25 baz puanlık bir faiz artırım var arkadaşlar önümüzdeki toplantıda. O faiz artırımını yaptığı zaman o faiz artırımına gelmeden 3 gün önce, bir hafta öncesinden piyasa düşmeye başlayacak. O haberin gelmesiyle de bir o gün, yani faiz artırımının olduğu gün bir manipüle olacak. Volatilite olacak. Ondan sonra Bitcoin yukarıya hayatına devam edecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bitcoin'de hala güçlü duruşunu devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Ben umutluyum. Pozisyonlarımız güzel, hala devam ediyor.
Bu aşamada size şunu tavsiye edeyim arkadaşlar. Yani önümüzdeki yılın Nisan-Mayıs ayına kadar sürekli trade yapın arkadaşlar. Bütçenizi, paranızı çoğaltın. Tabii sepetinizi yaptıktan sonra, ondan sonra arkadaşlar Bitcoin yarılanmasından sonra sadece o paranızı da, toplam paranızı da 10 tane sağlam projeye paylaştırıp hiç trade yapmadan geriye yaslanıp akşamdan sabaha 20, 30x'leri, 50, 100x'leri göreceğimizi düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen Ethereum'a bakıyorum arkadaşlar. Ethereum'da da XRP'nin davasının gelmesiyle bakın arkadaşlar 1865'lerden dolardan burada 2028 dolara kadar yükseldi. Orada arkadaşlar 2056 dolar zaten şey vardı, bizim direncimiz vardı. Orayı da kıramadığını görüyoruz. Bakın burada bir tane daha dirençle aynı yere aşağı yukarı geldiğini, oradan tepki alıp aşağı düştüğünü görüyoruz. Zaten arkadaşlar size şöyle söyleyeyim, burada 2106 doların yani 2140 doların Ethereum'da kırılması ile yukarıya hareketlerin daha sertleşeceğini düşünüyorum. Altcoin'ler için de daha büyük cesaretler vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. XRP'ye baktığımız zaman arkadaşlar şu anda XRP neredeyse 2x yaptıktan sonra, yani %100 yaptıktan sonra, 2x demeyeyim, özür dilerim, yanlış oldu. Yani %100 yaptıktan sonra arkadaşlar şu anda dinlenme safhası içerisinde hayatına devam ediyor arkadaşlar. Yani dinleniyor. Biraz aşağı düşecek desteğe. Şimdi burada 0.6758 dolar bizim sağlam bir desteğimiz var. Bakın oraya gelip zaten tepki alıp tekrardan yukarıya gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada tutunup tutunmayacağına bakacağız. Ondan sonra ben yukarı eğer ki tutunursa bir dahaki videomuza yukarıya tekrardan dirençleri çizip hayatına nasıl devam edeceği konusunda size bilgilendirmeler yapacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada Dogecoin'e bakıyoruz arkadaşlar. Dogecoin'de size söylemiş olduğum, bakın şuradaki yükseliş trendini korumuş, hala hayatına devam ediyor, gidiyor arkadaşlar. Bu da diğer coinler gibi XRP'nin haberinin gelmesiyle buradan buraya kadar çok güzel bir yükseliş yaptı. Burada da hemen bir ölçelim arkadaşlar. Ne yapmış? Burada da aşağı yukarı %18 civarında Dogecoin'de bir para kazandırmış arkadaşlar. Hala yükselişine devam ediyor. Dogecoin'e güveniyor, beğeniyorum arkadaşlar. Dogecoin'de asıl hareketleri 0.09881 direncinin kırılımı ve yukarıya gitmesiyle göreceğiz arkadaşlar. Dogecoin'de benim 1 dolar hedefim var. Bakalım bekleyip göreceğiz ne olacak. Şimdi BNB'ye bakıyoruz arkadaşlar. BNB'de hala düşen trendi kıramadığını ama aşağıdan da yukarıya doğru yükseliş trendinin üzerinde olup yukarıya hayatına devam ettiğini görüyoruz. Arkham projesinin de biraz faydası oldu arkadaşlar. Şuralardan yükselmeye başladı.
Devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar. Burada size söyleyeceğim başka ne var? Size bir Aptos'tan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Aptos çok kaliteli bir proje. Burada düşeni kırdı arkadaşlar. Düşeni kırdı. Şu anda 54.43 ile 8.61 arasında konsolide oluyor arkadaşlar. Zaten 8.61 direncinin kırılması ile artık ben şuraya kadar 16 dolara kadar hayatına devam edeceğini düşünüyorum. Bu da bizim altcoin sepetimizde olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada yapay zeka projemiz ChatGPT izlemek, değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir düzeltme yapıyor arkadaşlar. Bu düzeltmenin bitmesiyle bu coin'i de tekrardan sepetimizde vardı zaten. Gene ben bir ekleme yapmayı düşünüyorum. Ben bunu ön alımdan 0.008'den almıştım arkadaşlar. Şu anda 0.070'te, yani hala neredeyse 10x yapmış durumda, hayatına devam ediyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Size Ordi'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu Bitcoin ağında üretilmiş 21 milyon dolaşım olan çok kaliteli bir proje arkadaşlar. Bu da bizim şeyimizde, altcoin sepetimizde olacak, bilginiz olsun. Bakın arkadaşlar, şurada hemen size şuradan tutup bakın bir yükseliş trendini devam ettirip hayatına devam ettiğini göstermek istiyorum. Bu da çok güzel, hoşuma giden bir proje arkadaşlar. Bunun da ben çok büyük işler yapacağını, gerek dolaşımının gerekse kaliteli bir proje olması nedeniyle yukarıya gideceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada 8 doları kırdığı zaman, zaten 8.04 doları kırdığı zaman 12.93 dolara kadar hayatına devam edecektir diye düşünüyorum. İlk direnci 10 dolar, ondan sonra da 12 dolara doğru hayatına devam edecektir arkadaşlar. Hemen şuraya sizinle de birlikte bir 10 dolara da bir direnç koymak istiyorum. Evet, optimizme bakalım arkadaşlar. Burada optimizm hala kendini toparlayamamış durumda. Kırmızı alanda hayatına devam ediyor arkadaşlar. Burada da şuranın üzerine çıktığı zaman buraya hemen bakıyoruz arkadaşlar. 1.85'in altı üzerine çıkmış olması ile bu da biraz daha düşüş trendini bitirip hayatına yukarıya yükselişe başlayacağını söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, kripto para borsalarında şimdi Bitcoin dominansına bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada Bitcoin dominansı 52'lerden arkadaşlar bakın bir tepki alıp bayağı aşağı düşmüştü. Burada 50'ye, 50'den de tekrardan yukarıya. Şu anda tekrardan 50'ler seviyesinde geziyor arkadaşlar. Ben boğa sezonunun böyle 57, 58, 59 civarı, bakın şurada 57'nin üzerinde bir yere çıkıp 58-59'lara Bitcoin dominansının gelip ondan sonra aşağı düşmesiyle boğa sezonunun artık geleceğini düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Burada total market cap'e bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada total market cap düşen trendini kırdı. Bakın şurada arkadaşlar 1.24 trilyon dolardaki almış olduğu tepkiyle mükemmel bir şekilde para akışı oldu arkadaşlar. Dirençleri bir bir kırdı, yukarıya gitti. Bakın şurada 1.222 yani trilyon dolara oradan tepki alıp aşağı düştüğünü görüyoruz. Zaten 1.24 trilyon doların arkadaşlar kırılmasıyla yukarıya hayatına devam edecektir. Mükemmel bir şekilde artık bu Bitcoin ve diğer piyasalarda da altcoin'ler için yükselişi birlikte göreceğiz. Şimdi burada size Amerikan borsalarında S&P'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. S&P'de gelen enflasyon verilerinin güzel güzel gelmesiyle S&P yani Amerikan borsalarının yükselişini hala birlikte görüyoruz arkadaşlar. Bunu zaten altcoin ve Bitcoin'lerden de görüyoruz. Yani burada şöyle söyleyeyim. S&P'nin 4812'ye kadar çıkacağını, ondan sonra daha da yukarılara gidip gitmeyeceğini orada sizinle birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Burada dolar endeksine bakmak istiyorum arkadaşlar. Dolar endeksi şelale olmuş, aşağıya akıp gidiyor arkadaşlar. Yani çok güzel oldu bizim için. Dolar endeksinin aşağıya düşmesi arkadaşlar bizim kripto para borsası için biliyorsunuz ki çok iyi ve önemli. Ne kadar aşağı düşerse bizim kripto para borsası o kadar yükselir. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi gümüşe bakmak istiyorum. Gümüşte arkadaşlar gümüşün TL kısmında geçen videolarda şuralarda 18.67 civarında ve 19.56 arasında şuralarda konsolide olduğunu görüyorduk arkadaşlar. Buralarda sürünüyordu. Amerika'dan gelen verilerin çok olumlu gelmesi nedeniyle çok mükemmel bir şekilde, sert bir şekilde hareketlerine devam etti. 21.04 TL'ye kadar yükseldi arkadaşlar. Ben önümüzdeki dönemler içerisinde de burada 30 TL hedefimin olduğunu size söylemiştim arkadaşlar. Bakın ons desteğinin gelmesiyle zaten orada da hareketlerin sertleşeceğini söylemiştim. Bakın burada yükselen kanalı kırdı, hayatına devam etti arkadaşlar. Şu anda 24.92 dolar ons bazında gümüş hayatına devam ediyor. Zaten şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki haftalarda arkadaşlar burada 24.92'nin kırılması ile de 26.103'e kadar gidip hayatına devam edeceğini düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. İnşallah bu şeyler, yani Amerika'nın yapacağı faiz artırımıyla birlikte herhangi bir silkeleme, bir sıkıntı olmaz, aşağı düşmez diye düşünüyorum. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada 24.509 ons bazında buranın kırılmayıp aşağı düşmemesi ve buranın üstünde tutulmasıyla hala pozitif olacağımızı ve yukarıya hareketlerin devam edeceğini, gümüşteki 30 TL hedefimi göreceğimizi birlikte düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Altında tabi burada kalmadı arkadaşlar. Bakın şurada 1462 dolardan almış olduğu tepkiyle kendisi zaten 1547 doların üstüne atmıştı. Buralarda konsolide oluyordu arkadaşlar. Artık kırıp 1640 dolar seviyelerinde geziyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 1750 TL'ye hedefim vardı. Oraya gittikten sonra da 2000 TL'ye gidip gitmeyeceğini sizinle birlikte göreceğiz demiştim arkadaşlar. Burada düşen kanaldaki ons bazındaki kırılma hareketini altında da görüyoruz arkadaşlar. Burada altında filmin kopması, biraz daha sertleşmesini 1973 doların üzerinde ons bazıyla kalmasıyla göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size petrolden bahsetmek istiyorum. Az önce gelirken petrol istasyonunun kenarından geçtim. Ben bugün bir alım da yapmıştım arkadaşlar. Maalesef ki maalesef benzinde 28 lira 87 kuruşu gördüm arkadaşlar, orada yazıyordu. Yani ben üzüldüm. Bu çünkü bizim Türkiye için, enflasyon için çok kötü olacak maalesef. Burada düşen trendin kırılmasına tabii ki trade yapanlar, yatırım yapanlar elbette ki mutludur ama bizim Türkiye ve enflasyon için bizim için çok kötü, bilginiz olsun. Bunu da sizinle paylaşayım. Son olarak arkadaşlar size Borsa İstanbul'dan bahsetmek istiyorum. Borsa İstanbul çok güzel bir şekilde yükseliyor arkadaşlar. Borsa İstanbul'da bitirmeden pardon dolar ve euroya da bakacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Borsa İstanbul 6437 D 37.74'te arkadaşlar haftalık kapanışını yaptı. Burada size şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. 6218 desteğini koruduğu sürece içerisinde Borsa İstanbul'da 7000 lira doğru bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Burada 6200 bizim tutunması gereken desteğimiz, buranın üstünde kaldığı sürece hayatına devam edecektir. Bir de arkadaşlar Borsa İstanbul'u size dolar bazında incelemek istiyorum. Burada hep size bahsettiğim gibi bakın burada yükselişi zaten gördük arkadaşlar. 215 dolardan Borsa İstanbul'un tepki alıp hayatına doğru devam ettiğini görüyoruz. Burada 254.75 doların kırılması ve üzerinde 4 saatlik ve bir günlük kapanış ile yukarıya gideceğini, asıl Borsa İstanbul'daki hareketleri o zaman göreceğimizi ve 7000'lere o zaman göreceğimizi size söylemek istiyorum arkadaşlar. Euro'da arkadaşlar, Euro'da size söylediğim gibi 32 TL'lere doğru hayatına devam ediyor. Çünkü Avrupa Merkez Bankası hala faiz artırmaya devam edeceğiz. Enflasyonu yeneceğiz deyip duruyor arkadaşlar. Önümüzde daha çok faiz artıracağımız günler ve toplantılar var diyor. Ondan dolayı Euro hala güçlü duruşuna devam ediyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dolarda arkadaşlar biliyorsunuz ki 30 TL benim bir hedefim vardı. Artık kamu bankalarının satış yaptığını birlikte görüyoruz. Bakın şurada 25.80 ile 26.30 arasında zikzak yapıp gidip geldiğini, 26.30'u kırdırmadıklarını görüyoruz arkadaşlar. Zaten buranın kırılmasıyla da çok sert bir hareketle 28.37 30 TL'lere doğru hayatına devam edeceğimizi ben düşünüyorum arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Hayat bizim için ne gösterecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu haftalık kapanış videomuz bu kadardı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar kapatmadan kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz var olun. Ne diyoruz arkadaşlar? TİYOCU KRİPTO takip eden kazanır.